Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yolculuk vlog çekiyorum. Ve size bahsettiğim sürpriz video buydu. Yolculuk vlog. Köye gidiyoruz. Annemin köyüne. Size bunlardan önceden hiç bahsetmemiştim. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Anneannem gideceğiz. Anneannem ve dedem gelecek. Şimdi biz onlara kahvaltı yapmaya gideceğiz. Orada kahvaltı yapacağız. Sonra işte yola çıkacağız. Ben size işte çekerim oraları. Ee, böyle yolculuk vlog. Valiz hazırlığı çekme fırsat kalmadı çünkü çantamı. Arkadaşlar ben şu, şu çantamı hazırladım, kıyafetlerimi, eşyalarımı. Bunun içindeler. Yani buna koydum. Zaten dört beş gün kalacağız. Orada benim kıyafetlerim var. Ve işte köyümüze gideceğiz. Şimdi ben size o bir bahsetmediğim şeyleri göstereceğim. Bizim bir tane yazlığımız var orada köyde. Sonra anneannemin köyü vesaire var. Anneannemin köyü evi var. Biz anneannemin evinde kalacağız. Çünkü bizim evimizde soba kurulu değil. Onlar da kurulu. Soba çalıştırılıyor yani köyde, başka ne çalıştırılıyor. O yüzden anneannemgilde kalırız büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ama bilemiyorum. Bizim evde soba kuruluysa bizim evde de kalabiliriz biz. Sonra işte öyle. Şimdi size çantamdan kısaca bahsedeceğim. Ama şunu açmam lazım. Bu arada yatağımda da Bu arada yatağımda daha toplamadım. Onu da sizinle beraber birazdan çekeceğim. Niye onu çekeceğimi bilmiyorum. Ama öyle çekesim geldi yani yatağımı toplarken. <clears throat> Şimdi şöyle biraz olsa. Burada kıyafetlerim, şarj aletim ve <clears throat> tarağım var. Bir tane şöyle kız kardeşi tokaları var ya, onlardan var bir tane. Sonra burada ödevim var. Bir tane defter var. Sonra e, hikaye kitabı var.
Üç tane de e, dikkat geliştirme, bir tane dikkat geliştirme, bir, iki tane de beyin geliştirme egzersizleri olan kitap var. Sonra burada ne vardı? Çoraplarım var. Ee, badimiz var çünkü köyde hep misafirliğe, e, akraba ziyareti falan da gideceğiz. Bayram yani, bayram üçüncü günü. Badimist var. Sonra belki orada dudağım kurur falan diye. Neydi onun adı ya? Lip balm var. Sonra kalemlerim var. Ee, tokalarım var. Başka ne var burada? Başka hiçbir şey yok bu kadar. Şimdi üstümü giyeceğim hızlıca. Bir de ceket de alacağım. Orada montum vardı köyde. Ceketimi alacağım sadece. Yine bu ceketim. Hmm. Aa, nerede bu? Hı. Ben şu kolyemi aşırı, ay bilekliğimi aşırı seviyorum. Bakın nasıl parlıyor, kırmızı kırmızı. O yüzden bunu takacağım. Bir tane okumak için kitap aldım. Ama onu beğenemezsem ne yapacağım? İki tane alamam ya, kalktım. Yo, ben onu daha önce okumaya başlamıştım. Gayet güzeldi. Bir dakika, önce şöylesine yapayım. Şimdi ay şu iki yüzüğü takmak istiyorum. Ne giyeceğimi de göstereyim size. Şöyle bir kazak. Çünkü köy soğuk bayağı. Dur, bayağı soğuktu diye düşünüyoruz. Çünkü geçen gün, yok be dün e, köyden birini aradı annem. Hava nasıl diye işte bir de bayramlaşmak falan için. Dedi ki yağmur yağıyor dedi. Çok soğuk dedi. O yüzden kalın giyeceğim. Dedikten sonra <laughs> şöyle şu pantolonu giyeceğim. Sonra işte ceket olarak da bu. Yani bunlar. Başka bir şey var mı? Ha, çorap. Evet, aklıma geldi şimdi.
<laughs> Çorabı giyeceğim. Şöyle beyaz bir şey. Hızlı olmam gerekiyor. Ters çevrilmiş. Hadi giyeyim ben şimdi. Ben bunu giyeyim çorabımı. Sonra şunu çevireyim, size göstereyim nasıl bir şey oldu. Çok güzel değil mi? Bir şeyler oluyor buralarda. Aşırı rüzgar esiyor. Çok rüzgar esiyor. Çok. Şimdi ben bunları yiyip geliyorum. Giydim. İşte. Tamam, böyle oldu. Ceketi giyeceğim şimdi. Ay yakasını düzelteyim. Bunun yakası nerede ya? Ceket almış. Aa, yakasının ucuna bak, ben yeni görüyorum bunu. Bu ceketi giyeceğim. Ya dönüp durma sen de. İyi. Ay nasıl ceket? Giymiyorum onu da burada. Şu anda. Hani bol ya bunun kolu ve kırış kırış oluyor, ceket oluyor. Bakın böyle. Kırış kırış. Bol olduğu için. Çok kötü bir his. Şimdi ben bunu niye buraya yaptım? Şuraya koyayım. Bunu çıkarken giyerim. Şimdi yatağımı toplayacağım. Gelin bakalım. İşte abo, onu da ayarlayacağım. Şimdi bunu şöyle koyayım.
Topladım. Ve burada çekeceğim bu kadar. Şimdi anneannemle gideceğiz. Annem orada kahvaltı yapacağız. Ben size yola çıkınca çekerim. Sonra görüşürüz.
Bana da belki
Şöyle
Onun yanında bir insana benziyordu öyle. Geriye değiller ancak. Gelsin öyle geleceğim diye.
Hallettim. Suyumu içeceğim.
Evet. Evet,
Sonra
Hatta kolunun gelmişleri güzel ama.
telefonu
Ee,
bir elime
neler yapar?
tek elle açabiliriz. Sonra gazozu içeceğim. Videoyu güneşlikten beş on dakika sonra. Bu arada ortadan da video yükleniyor bir tane. Bayram ikinci günü falan. Artık o videoya arada öyle bakacağım.
Bayram, bayram sırasında şey gelmedi.
Ne kadar yükleniyor diye. Bu arada ben bunu bağlı diyecektim. Videoda. Ama işte o et babası da vaktim yoktu dün. Et de yememiştim. O yüzden. Yarım saat, bir saat falan daha yol var. İki saat yol var.
Çok daha rahat, çok rahat bitirmiş bir şekilde diyor.
Telefon çok sağlam.
Kuzlar dedi, o bize bitirdi dedi bıktığından dedi.
Biz her yaz böyle gidiyoruz. Tüm yaz orada kalıyoruz.
Şimdi de bir iki gün almaya yerse bunlardan dedi nar yiyecek.
Tarlamıza ekip bir şeyler ekiyoruz.
Ya biz yemez bunu dedi.
Patates, biber, patlıcan, salatalık, marul, arka arkaya ekiyoruz.
Yesin yesin ederler. Bence de de. Artık aldım ne yaparsın?
Yarın hızlandı. Ve ben burayı uğraşacak daha fazla bir şey bulamadım. Meyve suyumu da aldım beş dakika. Nasıl alayım? Bir tane olur.
Ne yıkılacak?
Çok ondan üstüme.
Sana bizi araba tutar ha. Annem adamın herkese gidiyor.
Üç, üç, altı, şu anda beş kişi gidiyoruz.
Adamlar onun içinde yok. Yok.
Sahilden açalım.
Dün odunu doğradı. O Emine niye geldiler? O kiracısı niye? Bayramlaşak amca dedi.
Görünmez inşallah.
İşte bir kahve yaptı bayramda.
Nasıl açılıyor ya?
Oturttular kapıda. Kadir de odunu doğradı. He odunu doğramış.
Nereye? Neresini getireceğim?
Emine'nin oğluna çağırdı. Anası gel bu çocuğu tanıyor mu dedi.
Hah.
Ben he tanıyorum dedi. Orada bir Fatih mi varmış, o benim arkadaşım mı diyor çocuk.
Güzel.
Emine'nin oğlu. Kadir'le konuştu.
Bir açacağı getir.
Murat'tan gitmiş arabayı. Daha dolu zavallı bizden beter.
Biraz açıldı, biraz açıldı.
Sen şeyle aşortmanla gel uğraş.
Nerede benim açacağım?
Alacısı varmış. He, ona da belki var alır. Niye gayrı
Evdekiyle ben tık diye açıyordum. Bana ne oldu?
geldi. Bir banyo yaptı. Şimdi oturdu. Çocuk ötüyüzde bıtır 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 ne diyorsa. Ne diyeceğim başka?
Peki ben bunu açıp geliyorum.
İşte
Annemin yardımıyla açtım.
Çorabı. Az çayımı içmedi. Niye içmiyorsunuz için?
Ya niye içmezsin Murat?
Denizlerine hep bakıp bak.
Giderken bir yere uğrayacakmış. Dayım var telefonu.
Ne bileyim ben akşama vardık diye.
Kim olduğunu bilmiyorum. Giderken köyden geçiyoruz. Maral diye var. Oranın bir yokuşu var. Aşırı bir yokuş.
Aa, gelinler olan mı varmış?
Zar zor çıkıyor araba bile. Hele yüklü araba. Şu anda bizim de.
He, sağ ol dayıcığım. Hadi selamları var. Ellerinden öpüyorum. Bayramın kutlu olsun. Sağ ol dayıcığım. Hadi iyi günler.
O da mı gidiyormuş?
He, hazırlık yapıyorum diyor. Ben de yarın gideceğim. Beş on gün diyorum.
Dursun karıyı bu koyuşturup yatıyor.
He he, hiç sorma. Ben de diyor gideceğim de diyor. He, beş on gün oralarda düzenleyip geri geleceğim.
Bu da senin. Evet, şimdi telefon şarjım. Arkadaşlar evin önü bu şekilde. Burada ama şimdi çıkıyorum ve anahtarı kapıyı açma göre bana düştü. Eve ilk ben gireceğim yani. Çardak bu şekilde, burası anneannemin evi. Bizim ev daha yukarıda. Ama biz büyük ihtimalle babamla anneannemin yerine kalacağız. Arkadaşlar şimdi kapıyı açacağım. Ve anahtarı bulmam gerekiyor. Şuraya oturacağım ve. Ay, hava aşırı soğuk, ben bunlarla donuyorum. Anneannem çantasını şimdi anahtarı arıyorum. Oha. Takım herhalde bunlar. Anahtar nerede? Gözlü anahtar sandım.
Bunun içinde anahtar var. Şu, şu onların evinin anahtarı. Bu mu acaba? Bir deneyeyim. Gelin deneyelim. Peki ben kapıyı açıp gidiyorum. Arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi geldik köye. Bu videom da bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.